Kıymetli dostlar, bahar gelmek üzere, arılımızı ziyarete geldik. Bugün bir Mart. Şöyle bir Trakya'da bademler yavaştan açtı. Açmak üzere. Arılar da böyle yavaş yavaş artık tatlı tatlı polen getirmeye başladılar. Maşallah şu an için genel durumumuz çok güzel gözüküyor. Hiçbir sorun yok. Harika. Bunların çalışmalarını sizlere söyleyeceğiz zaten. Fakat renk çalışması sonuçları, kovanları ne renk yapalım, bahar geliyor. Bununla ilgili yine birçok soru başladı. Arıların daha önce bahsetmiştik. En sevdikleri renkler vardı. Mor, mavi, evet çok severler. Yeşil, sarı, beyaz, açık renkleri de çok seviyorlar. Yani kayıtlarda da geçtiği gibi bizim de yaklaşık yedi yıl oldu değil mi Muhammed çalışma? Evet, evet dedi yine Muhammed. Biraz önce sormuştum. yedi yılda yaptığımız istatistik grafiklerine göre de gerçekten de en sakinlik gösteren, ana arı kaybı en az yaşayan, bal verimi, yavru verimi, yani düzenli koloni şeklinde yaşayan kolonilerimiz, biliyorsunuz bizim arılığımız rengarenk yapıyoruz. Hep mor, mavi, sarı, yeşil, beyaz ve tonları nitelendiriyor. Mesela pembe rengini pek göremiyorlar. Kırmızı rengi zaten siyah olarak görüyorlar. Siyahı sevmiyorlar. E, bu tarz bilgilere de yine ulaşabilirsiniz. Ama arıların en çok sevdiği renkler sarı, mor, yeşil, mavi, beyaz. Bunları kademeli olarak beş koloninizi yan yana yaptığınızda, farklı renklere boyadığınızda ana arı çiftleşme uçuşundan dönerse, ki diyelim ki ana arı kaybı yaşadığınız farkında olmadan, kolonisinde pek şaşırmadan içeri girebilir. Ya da tarlacı arı nektar getirecek, hiç şaşırmadan girebilir. Onlar pek şaşırmaz da tecrübeli arıcılar bileceklerdir ne demek istediğimi. Yığılma dediğimiz bazı hadiseler söz konusu oluyor öndeki kovanlara. Onu da engellemiş olursunuz. Evet, renk çalışması sonuçlarımıza göre de kolonilerimizi, kovanlarımızı hem yukarıdan hem dışarıdan mavi, mor, yeşil, sarı, beyaz bu renklere boyayabilirsiniz. İçerisinde arı varken de boyayabilirsiniz ama çok dikkatli olmanız lazım, sarsmadan. Yine Muhammed dış cephe boyasıydı değil mi? Plastik dış cephe boyasıyla Muhammed genelde böyle renk çalışmalarını tamamladı. Dış cephe boyası plastik diye geçiyor. Onlarla boyama şeklinde yaptı. Yağlı boya olmuyor. Biz kovanlarımızın üstüne sonra yine çok sıcak havalarda kireç uygulaması yapıyoruz zaten kapakların üzerine ki güneşi yansıtsın diye. Tabii ki beyaz her zaman en sevilen renktir. Sağlıcakla kalın. Biz biraz bugün Mart ayı geldi, heyecanlıyız. Kanımız kaynamaya başladı. Arılarımızı, kolonilerimizi de böyle görünce biraz da mutlu olduk. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olunuz.